Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün Instagram D M'lerimi okuyacağım. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı, bir de Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Instagram'da çok eğleniyoruz. Bence gelin takip edin arkadaşlar. Okey, başlıyoruz. Burada görüyorsunuz zaten doksan dokuz artı istek diyor. Yani doksan dokuzdan fazla istek var. Random açacağım. Şöyle zaten alta indiğimiz zaman çok fazla geliyor. Yani mümkünatı yok. Ben bunu video on saat olur, bu daha bitmez. Bitmiyor, bitmiyor. Yani imkanı yok. Yarım saat ben indirsem iner bu. Sonra diyorsunuz
Görkem egoistlendin, Görkem mesajıma niye bakmıyorsun?
hadi bu videoda bakacağım şimdi. Başlayalım hadi. Bir tane birisi video göndermiş. Bakayım mı?
Kral ikizini buldum. Benzemiyor mu? Şuna bak ya. Bak. Öf. Bak aynı göz. Mavi mavi. Bıyıklara bak amınıyım. Şuna bak be.
Bana Johnny Sins'e benziyorsun diyor. Bekle lan sen. Aynaya bak. Johnny Sins'i görürsün. <laughs> Evet, böyle yazıyorum arada işte. <laughs> Ben bugün Instagram'a bir story attım. Şöyle bir story. Güzel mesajlar yazanlar var, görüyorum ama hepinize cevap vermem mümkün değil diye bir story attım. Bir tanesi de şey demiş. Abi en azından görüldü at çık be, seviyor seni, bir cevap alamayınca da üzülüyoruz. Hemen buna ne yazalım biliyor musunuz? Görüldü atmak bize yakışmaz kardeşim. Hadi biz de böyle bir alfayız.
I love the way you activate your hips and push your ass out. Gotta put the work in it so bad I'm about to pass out.
Devam edelim bakalım. Başarıların devamını diliyorum. Çok iyi gidiyorsun. İnşallah daha yüksek yerlere geleceksin demiş. Teşekkür ediyorum. Burada zaten videoda kendini görecek. İsimler sansürlü olacak ama resimleriniz gözüksün. Bir şey olmaz. <laughs> üç bin kişi sana mesaj atar. Bize bakmazsın zaten. Hayattaki şansım olsa bunu okursun, seviliyorsun. Vay, o zaman hemen bu kardeşimize hayattaki şansını şanslı yapalım. <laughs> O nasıl bir cümleydi ama. <laughs> Seviyorum böyle sürprizler yapmayı ya. Bir tane arkadaşımız ne olur cevap ver, ne olur cevap ver, ne olur cevap ver, cevap, cevap ver, ne olur asla. Lan cevap versene. <laughs> Oğlum çocuk azimle yazmış. Buna da yanıt yazalım. <laughs> Selam bebeğim, ne haber? Pişt. Bekle lan sen. İyiyim de bebeğim falan. Hayırdır? He? Hayırdır lan? <laughs> Videodan sonra buna bir yazayım ben. <laughs> Bak bir tanesi hello yazmış, numarasını bırakmış, gece ara beni demiş, bir fotoğraf atmış. Sıçtık, fotoğrafa bakmak istemiyorum. İnşallah artı on sekiz değildir. Video net sarı dolar. Görkem videoda bunlara sansür at. <laughs> Abi ne yapıyorsun be abi, hoyt abi lo abi bak bir küseceğim abi bak ya. Baktım. Bir tanesi de Görkem pişt, hey oğlum çok yakışıklısın, al. Al bu seni mutlu eder demiş. Abi yine mi ya? Videodan sonra şuna yazıp. <laughs>
I love the way you activate your hips and push your ass out. Gotta
Arkadaşlar bana böyle şeyler atmayın. <laughs> Video çekiyor musun? Hello motherfucker. Ben de her şeyi random atıyorum ya, hoşuma gidiyor. Bir tane arkadaşımız şöyle bir fotoğraf atmış. <laughs> iki görüntüleme otuz dört like yazmış. iki görüntüleme otuz dört beğeni.
<laughs> Evet, YouTube bazen bug'a giriyor. Abi öncelikle çok başarılısın işinde. Seni de çok seviyorum ve merak ettiğim birkaç şey daha var. Kaç yaşındasın? on sekiz. Nerede yaşıyorsun? Mersin. Kısa filmleri devam edecek misin yoksa o deviri bitirdin mi demiş. Kısa korku filmi benim yaptıklarım. Gelecek arkadaşlar, neden bitsin? Ama şu anlık güzel bir senaryo bulamıyorum. Bulduğum zaman güzel gelecek. Evet. Video alsan sevinirim demiş. Aldım. Ama dediğim gibi isminizi koyamıyorum çünkü bazı arkadaşlar işte benim ismimi koyma, koy, koyma falan derken uğraştırmasın diye hepinize sansür atacağım ismine. Bir tanesi de video yollamış. Dur bunu izleyelim. Daha fazla izleyemem dostum ama güzel, teşekkürler, telifli çünkü. YouTube'da çok güzel videolar atıyorsun. İnşallah bir milyon olsun yakın zamanda. Teşekkürler tekrardan. Görkem abi çok iyisin. Bu arada tepki videoların harika. İnsanlar korku tepkide film yerine seni izliyor. Bazen, bazen üzgün veya sinirli bir anda seni izliyorum. Birden gülmeye başlıyorum. Çok iyi, garip bir etki bırakıyorsun. Her zaman desteklerim seninle. Umarım mükemmel yerlere gelsin. Ayrıca video girişlerin çok iyi. Teşekkür ediyorum. Bu güzel mesajlarınızı görünce ben aşırı mutlu oluyorum ya. Gelin sizi bir öpeyim. Devam edelim tam gaz. Bakalım. Ha baksana da inin bitmiyor ya. Abi video için soru soracağım. Sevgilin var mı yoksa sevdiğin biri var mı? Abi ne olur video al. <laughs> Yine mi bu sorulara geldik ya? Arkadaşlar sevgilim yok. Sevdiğim kişi de yok. <laughs> Eyeliner gibisin, çekemiyorlar seni demiş bir tanesi. <laughs> Güzel, bunu beğendim. Görkem abi bir şey diyeceğim de çok tatlısın sen. Ya şapşal şey. Vallahi bayağı aşağılara inmeye çalışıyorum. Görkem abi inşallah senden bu gece bir iyi geceler mesajı alırım demiş. Aga ama şu anda saat altı. Hemen buna bir şey yazalım. İyi akşamlar yazalım. <laughs> Hatta kalp de bırakalım. Ya ben seni çok seviyorum ya, çok tatlısın, sana bakmayan kızlar ölsün demiş. <laughs> Ben senin hayranınım yazmış. Görkem neden yazmıyorsun? <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi yetişemiyorum. Hemen şu arkadaşımızla da yazalım. Yazdım. Ha ha ha. Hmm. Bir tane arkadaşımız fotoğraf atmış. Şuna da bakalım, merak ettim. Takip et. <laughs> Kendi fotoğrafını atmış ya. Hemen biz de fotoğraf yanıtı atalım. <laughs> Gönderdim. Ya baya böyle yanıt veriyorum arada da şans işi arkadaşlar ya. Çünkü çok fazla geliyor. Bakın inin inin bitmiyor. Bir de bu yazdıklarım tekrar yanıt verecek. Bu sefer bildirim iyice dolacak. Yani o yüzden yazamadıklarım kusura bakmasın. Yani mümkün değil hepinize yazmam. Cidden hepinize yazmak isterdim ama gerçekten mümkün değil. Ben böyle bir hikaye atmıştım. Benimle çıkabilirsin falan diyen birisi vardı. Bunu hikayeme attım. Master mısın falan yazdım. Yanıt olarak demiş ki Allah'ım Görkem bana kalsın. <laughs> Bence yarın hemen nikah yapalım, kaçırmayalım birbirimizi. Bir tanesi de böyle yazmış mesela. <laughs> Bir tane arkadaşımız profil fotoğrafı yapmış ama profil fotoğrafta alkol var. <laughs> Benden hediyem abi demiş. <laughs> Teşekkürler. Alkol olması iyi olurmuş. Baya iki hafta önceki D M'lerin, bakın iki hafta önceki. Görkem abi nasılsınız? Ben sizin büyük hayranınızım.
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Kral niye bakmıyorsun demiş mesela. Ya daha yeni gördüm. Ama artık baktım videoda yani. Merhaba, videonu çok seviyorum ve çok samimisin. Hani olduğun gibi yansıtman videoları çok hoş. Eğer senin de izin olursa seninle konuşmak isterim. Beni yanlış anlamanı istemem. Takipçi için falan değil, bana samimi geldiğin için. Ya dediğim gibi konuşmam mümkün değil ama videoda da okudum. Teşekkürler. Komşunun çocuğuyla hep senin videonu izliyoruz. Nedense hep küfür ettiğin anda annesi gelip bize garip garip bakıyor. Hayattaki şansım işte. <laughs> Aa, harbiden şanssız mısınız? Bak bir tane arkadaşımız işte, tamam bir şey diyeceğim. Sanki milyonlarca mesajım var. Kime diyorum? Kardeşim neden beni tıkala telefonu ayıplayayım, cevap verir misin? Lan kime diyorum lan, cevap ver Görkem lan az bak. Küfür ettiğin için vermeyeceğim lan. Türk korku filmi tepki neden çekmiyorsun? Bence daha çok ilgi görür, süper bir video olur. Türk korku filmleri telifli oluyor, bunu bir ara çekmiştim. Yayınlamadım çünkü telifli olduğundan dolayı. Yani telifli oluyor. Abi YouTube'a ne zaman korku videosu atacaksın demiş. Yani belli olmuyor arkadaşlar. Her an gelebilir. Bildirimleri açın, abone olun, pusuda bekleyin. Bir gün gelecektir. Abi ya artık bak D M'e ne bu egoistlik ya. Mesela böyleleri de yazıyor arkadaşlar. Böyle yazıyorlar sürekli bana.
Sanki bilerek yapıyorum Allah'ım ya.
Abi ağzını yerim. Korkutuyorsunuz beni arkadaşlar valla. Instagram'da geziyordum, annem yanımdaydı. Sayfayı yeniledim, sen çıktın. Vücut değişim fotosu. Ne diyeceğimi bilemedim. Bu arada sizden gelenler yapabilir misin korku? Yani <laughs> teşekkürler, ne diyeyim. Ha sizden gelenler ne zaman gelir? Çektiğim zaman gelir. <laughs> Bir tarih veremem ben, bilmiyorum. Son olarak da abi ne yapıyorsun be abi, hoyt abi de abi bak ya küseceğim abi bak ya. Abi ben seni takip ettim, abone de oldum valla, uyuyor mu merhaba. Son olarak da bu kardeşimize bir selam çakalım. Merhaba. <laughs> Okey. Evet arkadaşlar, D M okuma videosu böyleydi. Yaklaşık elli dakika oldu. iki saat aşağı indim böyle. elli dakikadır aşağı indim böyle. Komik, güzel D M'leri arkadaşlar yanıtladım, cevapladım, baktım. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videonun ikincisini istiyorsanız Instagram'dan takip etmeyi, bu videoyu beğenmeyi, bir de Instagram'dan mesaj atmanız yeterlidir. Cevap veremezsem kusura bakmayın, dediğim gibi bakın tekrardan diyorum, çok mesaj geliyor, siz de gördünüz. Yandaki videoları tıklayarak önceki videoları bilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Güzel, hoş bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Oy. <laughs> Yoruldum. Görüşmek üzere, bay bay.
Call a dolly on that molly, dolly on that molly, dolly on that molly, dolly on that molly.
Call a dolly on that molly.